Düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Artık yeni şeyler söylemek lazım. Kadir Yeşil'in hazırlayıp sunduğu Hayat Mektebi her cuma 20.30'da Kanal Urfa ekranlarında sizlerle. Hayat Mektebi. Hayata dair ne varsa.
Hocam çok güzel şeylere imza atmış, iyi öğrenciler yetiştirmiş, hayata iyi duruşlu talebeler yetiştirmiş, sanatçılarla beraber birçok çalışmalar yapmış birisi olarak. Peki madalyonun diğer tarafında nasıl bir babadır Abdülkadir Algın? Onu biz arzu ederseniz çocuklarınızdan ve eşinizden dinleyelim. Dedi ki Hatice Bilge, babam benim dedi huzur iklimimdir. Popüler kültür kaygısını gütmeden bütün eserlerinde Urfa'sına bir atıf yapmıştır. Urfa kültür ve mirasına, hatta deyişlerine kadar birçok şeye sahip çıkmayı kendine hep görev edindi ve bu duyguyu da bize alıştırdı. Çocukluğumda hatırladığım babam o yaşımda bile olgunluk edasıyla bize yaklaşır, bizi çocuk gibi değil de büyüklerle konuşur gibi konuşurdu. Babamdan hep olur ya da olmaz net cevaplar almışımdır. Bugünkü konumumun babamın bize öğretileri oldu. Sağlam temellerimi babamın inşa ettiği doğruluk üzerine attım. Babamın en çok saygı duyduğum yapısı da şu olmuştur. Ailesini ve çocuklarını hep kendi nefsi üzerinde tutmuştur. Allah ona uzun ömürler nasip etsin. Memleketine olan bu aşkı bizim geleceğimize nakşetsin dedi ve ekledi. Dedim babanız bu kadar besteler yapmış, size hiç yapmamış mı? Yapmış dedi, kızım kızım, canım kızım diye bir beste yapmıştı dedi. Onu dinlersen babamdan dedi çok huzurlu olurum.
Şimdi tabii çok sevdiğim bir çocuğum, iki tane kızım var ve ben müzikte ön plana çıkma işimin sebebi de kızlarımdan dolayı. Yani istedik hep ham malzemeyi ortaya koyalım. Ben kızıma bir türkü yapmışım. Güzel kızım, güzel kızım, kaşı gözü siyah üzüm, güzellerin sultanısan arkam sıra melek kuzum. Kız anası, kız anası, başında mumlar yanası, gelin kına yaktırmıyor, hani nerede kaynanası, hani nerede öz anası. Bunu türkü olarak mı okuyayım?
Yok, sözlerini de söylediniz.
Yani
Bize kafi. Ve 30 yıllık, 36 yıllık bir dostunuz, hayat arkadaşınız Sayın Vecihe Algın hanımefendi. Dedi ki Biz 36 yıllık adanmış bir ömürüz. Bu ömürde dostluk, arkadaşlık, vefa, sevgi ve saygı var. Dedi Abdülkadir Bey açılmamış bir cevherdir. Ben bir daha dünyaya gelsem yine onunla evlenirdim. Mütevazi ve çözümcü bir baba, aşk ve sevgi dolu bir eş. Bana der ki sen benim ilham perimsin. Ve o ilhamla birlikte bana da bir türkü yapmıştı. Pencereden el eder. Onu okuyalım lütfen ama türkü olarak.
Şimdi biliyorsunuz o türkü son Müslüm Gürses'in CD'sinde var.
Evet.
Onu mu, o türküyü mü okuyalım?
Yani en azından Vecihe Hanım'ın da muhabbet olsun diye gönlüne.
O, tamam onu. Şimdi burada bir noktalama yapalım. Tabii o tip makamda türkü bir ayağında kondura var. Çok nadir bir şey.
Evet.
Biz rahmetliyle de çok iyi dostluk. Allah rahmet etsin.
Amin inşallah.
Bu türkü de şeye girmiştir yani kitaplara. Bu da bir sevdanın şeyi zaten. Şöyle. Pencereden el eder, gözler gel gel eder. Pencereden el eder, gözler gel gel eder. Aklımı baştan aldın o, yar beni deli eder. Hadi canım durma gel, pencereye vurma gel, eli uyandırma gel. Hadi canım durma gel, pencereye vurma gel, eli uyandırma gel. Ben yandım ataşından, neler çektim kaşından. Ben yandım ataşından, neler çektim kaşından. Sen çekil pencereden o, ben de köşe başından. Hadi canım durma gel, pencereye vurma gel, eli uyandırma gel. Hadi canım durma gel, pencereye vurma gel, eli uyandırma gel.
Eyvallah. Yüreğinize sağlık hocam. Hocam <clears throat> siz daha 6 yaşındaydınız.
Evet.
Hayat tam da çocukluk duygusunu size yaşatmaya başlayacağı dönemde Allah muhterem babanızı cennet mekan olsun sizden aldı. O çocuk yaşta o gönül duygusuyla birlikte hayata tam da tutunacağınız dönemde o terki dünya etti ve sizi sizlerle birlikte bıraktı. O hayatın sürecini böyle göz önünde bulundurduğunuzda o çocukluk dönemden bugüne kadar sevgili babacığınızın Sizinle beraber neyi yaşamasını ya da siz onunla neyi yaşamak isterdiniz?
Şimdi tabii babasılık çok acı bir şey yani. İyi baba olmak o da ayrı bir şey. Çok mükemmel baba olmak da çok güzel bir şey. Fakat mücadele yani bu, biz artık kadere inanan yani insanlarız. Babamız öldükten sonra biz hayata tutunduk. Rahmetli annem bize babalık yaptı. Zaten annemle babam amca çocuklarıydı. Annem genç yaşta dul kalmasına karşın bizleri hayata kendisi hazırladı. Bizde de demek ki o cevher varmış. Hatta bizi uyutmazdı. Sabahleyin yorganlarımızı üstümüze alırdı. Kalkın derse çalışın diye. Hatta çok defa İngilizceyi bile yani biraz öğrenmiş oldu biz çalışırken. İşte konuşurduk. O da işte what is this, bu pen, window şeyleri bizimle konuşurdu. Çok mükemmel bir hafızası vardı. Çok mükemmel bir sağlam şeye sahipti, duruşa sahipti, izzet nefis gurura sahipti annem. Yani ben gurur duyuyorum. Böyle anneye herkes kısmet o şey olsun, talip olsun.
Peki babanızı nasıl hatırlıyorsunuz? Aklınıza böyle hayal meyal.
Tabii babam esnaftı yani. Ben onu pek öyle yaşayamadım yani. Pek yaşayamadım. Daha ziyade abimiz bize babalık yaptı. Biz onun yanında büyüdük. Biz artık ona baba dedik bir yerde. Babalık ayrı bir şey yani. Ve küçük kızım da orada işaret etmiş. Yani ben diğer küçük kardeşimin de babası büyümesi bizi hayattan alıkoymadı. Biz başıboş olmadık. Hayata dört elle sarıldık. Yani demek ki bizim genetik yapımızda varmış. Sonra ailenin hepsi şu anda çok güzel yerlerde, çok güzel makamlarda, çok güzel tahsiller yaptılar. Biraz önceki o Hatice Bey kızım elektrik elektronik mühendisidir, master'ı falan var.
Evet.
İyi, çok ve çok çok donanımlıdır yani. Diğer kızım eczacı doktor daire başkanıdır. Eğitim güzel. Anne baba da eğer güzel olsa çocuklar bir yere geliyor. Tabii şu andaki sıkıntı Türkiye'de mükemmel bir öğretim elemanının olmayışı, mükemmel bir eğitimin olmayışı insanlara biraz sıkıntı yaratıyor. Biz fedakarlık yaptık, aç kaldık, susuz kaldık, yine çocuklarımıza onu hissettirmedik yani. Hatta Ankara'ya gittiğimiz zaman benimle eşim buzdolabının çalıştığı bir odada kaldık. Onlara ayrı ayrı birer oda verdik.
Onlar çalışsınlar, mutlu olsunlar diye. En güzel bir yerde ev tuttuk. Yani çocuklarımıza biz aç kalsak bile onu hissettirmedik ama çocuklarımızın hep problemlerine koştuk yani. Onlar da bizim yüzümüze ak getire ve hep çocuklara ben şunu söylemişim. İnşallah bunu hemşehrilerim de duyar. Siz eğer okursanız, adam olursanız tercihiniz sizin tarafınızdan yapılır. Okumazsanız başkaları sizi tercih eder.
Evet. Çok önemli. Kendi tercihinizi kendiniz yapmalısınız.
Evet. <laughs>
Başkaları sizin için tercih yaparsa o zaman onların tercihi olarak hayata devam edersiniz.
Evet. Evet. Evet.
Bu da insanın duruşuyla ilgili bir sıkıntı.
<laughs>
Evet, çok önemli bir tespit, çok önemli bir... Hocam artık biz programımızın son demine geliyoruz. Keşke vakitimiz daha da uzun olsaydı, daha çok şeyler konuşsaydık ama inşallah farklı platformlarda sizi tekrar ağırlayabilmek.
Şimdi eğer ufak bir zamanınız varsa, madem annemden bahsedilmiş, şu anda yine klibi çekiliyor.
Tabii ki efendim.
Ben çocuklarıma ömrümü verebiliyorum.
Evet.
Hep öyle söylemişim. Ömrümden istediğiniz kadar size vereyim. Ama keşke annem olaydı, ben ömrümün hepsini anneme vereydim. Bu vesileyle bir şarkı yaptım. Yakında klibi de çıkacak.
Kim tarafından okunacak?
Okundu.
Okundu.
Necmettin Akbendi bir devlet sanatçısıdır.
Evet.
Hatta Türkiye'yi dış ülkelerde temsil eden birisi.
Çok güzel.
Protokol geldiği zaman köşkte konferans şey veren, şarkı okuyan birisidir. Bunu biraz mırıldayayım yani.
Tabii ki lütfen.
İçimde kalmasın yani.
Lütfen, lütfen efendim.
Nice acıları anam çekmiş bedenin, alnımdaki çizgilerin acısı derin. Nice acıları anam çekmiş bedenin, alnımdaki çizgilerin acısı derin. Gönlü şefkat, sevgi dolu, gül yüzlüm benim. Seni sevmek bir ibadet, ah ah anam. Gönlü şefkat, sevgi dolu, gül yüzlüm benim. Seni sevmek bir ibadet, ah ah anam. Ah anam, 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 gül yüzlü anam. Seni sevmek bir ibadet, nur yüzlü anam. Ah anam, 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 gül yüzlü anam. Seni sevmek bir ibadet, nur yüzlü anam.
Eyvallah. Allah rahmet etsin. Allah mekanı cennet etsin.
Çok duygulandım.
Allah taksiratını affetsin.
Yani ben de çok farklı bir yerde yakaladım. Zaten mizacım öyle Abdülkadir yani.
Eyvallah. Eyvallah hocam.
Hocam birçok kişiye, birçok talebenize diploma vermiş <laughs> birisine diploma vermek haddimizi aşabilir ama bunu size bu programa katılmanızdan dolayı vermiş olalım.
Çok teşekkür ederim Abdülkadir.
Hayat devam ediyor ama biz hayatın mektebinden size bir diploma vermeyi.
Yani bence güzel bir program oldu. Ben de mutluyum. Sizinle ve bu çocuklarla, bu ekiple tanışmaktan.
Eyvallah.
Ben Urfa'ya her zaman huzur, sükunet, bereket, bolluk, sağlam bir dünya ile kucaklaşması hesabıyla hepsini candan kucaklıyorum. Dünya boş, birbirimizi sevip sayalım, birbirimize yardımcı olalım ki bize düşmanlarımız gülmesin. Maalesef ne kadar küçülürsek o kadar çabuk biteriz yani.
Eyvallah. Efendim programımızın kısa olması hasebiyle Sayın Abdülkadir Algın hocamızın birçok dostuyla hem görüştük hem de görüşemedik. Ama isimlerini zikrederek geçelim istiyorum. Sayın Abdullah Balak, Sayın Abuzer Akbıyık, Sayın Hüseyin Yılmaz, Sayın Kazım Çiriş, Sayın Cihat Kürkçüoğlu, Sayın Dündar Yıldız, Sayın Fahriye Güney ve Sayın Nesin Aksoy ve İsmail Dörtkardeş beyefendileri ve hanımefendileri isimleriyle beraber zikrederek bu programda onlar söz alamadılar ama yürekleriyle, gönülleriyle bu programda bizlerle birliktelerdi. Ve siz de gönüllerinizle, muhabbetinizle Abdülkadir Hocam'la olan bu muhabbeti layık görerek kabul ettiniz ve evinizden izliyorsunuz, bulunduğunuz yerlerden izliyorsunuz. Biz şimdi programı bitirip bir sonraki konukla tekrar huzurlarınıza gelene kadar kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın ve kalplerin asıl sahibine emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Silinmez içimden derin hatıran, derin hatıran, silinmez içimden derin hatıran, derin.
Düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Artık yeni şeyler söylemek lazım. Kadir Yeşil'in hazırlayıp sunduğu Hayat Mektebi her cuma 20.30'da Kanal Urfa ekranlarında sizlerle. Hayat Mektebi. Hayata dair ne varsa.